Evet. Evet. Teciûne yevmel kıyameti ve alâ efvâhikum el fidâm. Kıyamet gününde insanların ağzı bağlı olduğu halde gelirsiniz. Evet, mahşer ehli. Şimdi kıyamet kopacak, kıyamet kopacak, hiç canlı kalmayacak. Sonra da bir sur daha üflenecek. Kur'an-ı Kerim'de var bunlar. O sur üflenince de herkes bulunduğu yerden kalkacak. Evet, insanlar, müminler tozlarını la ilahe illallah diyerekten silke silke kalkacaklar. Ve insan, şimdi okuyacağız hadisler efendim. Onları okuyacağız. Mahşerde toplanılacak. Mahşerde hesap görülmesi var. Onu bekleme var. Sıkıntılı anlar. Güzel insanlar peygamberin etrafında sohbet edecekler. Onun sıkıntı görmeyecekler. Ama kafirler başta olmak üzere yanlış kişiler çok sıkıntı görecekler. Hatta diyecekler ki cehenneme gideceksek gidelim. Ne bu ya filan diyecek. Halbuki cehennem onun kaçta kaçı, o kadar kuvvetli cehennem azabı. O kadar sıkıntılar var. Cenab-ı Hak bizleri Allah'ın sıkıntı, bu mahşer sıkıntılarından, kabir azaplarından, böyle cehennem azabından korusun müminleri inşallah. Şimdi diyor ki işte siz kıyamet günü ağızlarınız bağlı olarak geleceksiniz. Evet. Sadece o zaman Cenab-ı Hakk'ın la yetekellemûne illa men ezine lehur rahmanu. Evet, Cenab-ı Hakk'ın izin verdiği, Rahman'ın izin verdikleri hariç kimse konuşamaz. O mahşer yerine toplanacaklar. Evet. Evet. Bu meleklerin mahşerde toplanacaklar. فَاَوَّلْ مَا يَتَكَلُّمْ مِنَ الْاِنْسَانِ فَخْزُهُ وَكَفُّهُ. İşte o zaman hesap verilme zamanında insanların ilk konuşacak azası fahzuhu, evet, uyluğudur. Ayakları uyluğudur ve keffuhu elleridir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, tabi güzel müminse evet feyuhasebu hisaben yesira. Kur'an'da ayet var. Kolay hesaba çekilecek eğer şeyse ki bunun defter verilirken al kitabını bakalım. İkra kitabek, oku. Melekler yazıyor ya, sağımızdaki melek iyi şeylerimizi yazıyor. Solumuzdaki melek yanlış şeylerimizi, bunlar zabıt dakikasını saniyesine zabıt tutuluyor. O zaman al kitabı, ikra kitabek, oku bakalım kitabını. Tabii <laughs> kara kara yazmışlar, sırası çizmişler. Bakıyorlar ki hep senin unuttuğun nice kötülükler orada var. Hiç insan kötülükleri söyler mi? Aleyhine olan şeyi <laughs> söyler mi, değil mi? Ha işte o zaman diyor ki Peygamberimiz ilk konuşacak olan uyluğumuzdur.
Evet, elinizdir. Elleriniz ve ayaklarınız uyluklarınızdır. Eğer müminsen oh kolay hesaba. İşte kitabın sağ tarafından verilirse hesap kolay olacak demek. Ama solundan verilirse, arkadan verilirse ki abdest alırken ne diyeceğiz efendim? Sağ kolumuzu yıkarken Ya Rabbi benim kitabımı sağ tarafından ver. Beni kolay hesaba çek. Solumuzu yıkarken benim kitabımı solumdan verme. Zor hesaba çekme. Bu duayı okuyacağız abdest okurken. Duaların geçerli zamanı. Evet. Böyle hesap kolay olur. Mümin şey ise evet sonra amelleri ona arz alır. Evet. İşte orada görür. Şu bu azalar şundu, şu gün şu saatte şuraya gittim, şunu yaptım, bunu sen konuşmasan azalar konuşmaya başlayacak ve tabii o zaman işler çok karışacak. Allah bizi o zor durumdan kurtarsın. Şimdi de o zor durumu aklına getirerek de hazırlananlardan eylesin inşallah. Şimdi önümüzde Ramazan var. İnşallah Ramazan boyunca 6.30'da akşam üzeri 18.30'da öğleden sonra 6.30'da Kur'an okunacak. Bir cüz Kur'an okuyacağız. Çünkü Peygamberimiz Kur'an okuyun diyor Ramazan'da. Ondan sonra da bir saat gene böyle her gün sohbet yapacağız. Sorularınıza da cevap vereceğiz. Şimdi tam hazırlık zamanı. Geçmiş şeylerimize tövbe edip Ramazan'ı güzel geçirirsek öyle diyor. Güzel Ramazan geçirirsek geçmişleri silerim diyor Allah. Şimdi o hadisleri de okuyacağız efendim. Sizlere okuyacağız o hadisleri de. Şimdi böyle bir şey olacak diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Orada her şey yazılı çizili. Ne göstereceksin? <laughs> Evet. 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 Şimdi orada böyle bir durumlar olacak. Kendinizi hazırlayın böyle bir şeyle ki inanıyoruz zaten biz. Evet. Vel ba'su ba'del met hakkun. Öldükten sonra dirilmek haktır. Değil mi? Eşhedü en la ilahe illallah. İmanımızın şartlarından birisi. Efendimiz onu haber veriyor bize ki buna hazırlanın. Kıyamet günü böyle olacak. Ağızlarınız konuşmayacak. Ayaklar, eller konuşacak. Ona hazır olun. Kötü amellerinize tevbe edin. Fırsat Ramazan şimdi. Fırsatı kaçırmayın. Evet, Tabarani Hakim Müstedrek'inde Hakim bin Muaviye o da babasından nakletmiş. Evet, şahitleri vardır. Kabir hakkında okuduğumuz hadiste de bu geçmiş.